Herkese merhaba. Bugün Binghatti Hills projesini sizlere aktarmak istiyorum. Binghatti Hills projesi çok yeni çıkan projelerden birisi. Ee, Arjan bölgesinde yer alıyor. Aynı zamanda Dubai Science Park olarak da geçiyor bu bölge. Biraz da detaylarından bahsedeyim lokasyonun isterseniz öncelikli olarak. Dubai Science Park ve Arjan bölgesi Umm Suqeim yolu üzerinde yer alıyor. Umm Suqeim yolu Dubai'nin en ana üç bağlantı yolundan birisi. Bunlardan birisi Al Ain Road, birisi Hessa Street, bir diğeri de Umm Suqeim yolu caddesi diye söyleyebiliriz. Bu cadde yukarıda Arabian Ranches iki ve Damac Hills'ın oradan başlıyor. Ee, Birçok siteyi üzerinde yer alıyor ve oradan Emirates Mall'a kadar, Sheikh Zayed'e kadar devam ediyor. Dolayısıyla çok ana caddelerden birisi. Bu lokasyonun bir diğer avantajı da şu, Umm Suqeim yoluna iki bin yirmi altı yılında bir metro hattı geliyor. Mavi hat metro hattı buraya geliyor. Türkiye'de aslında özellikle İstanbul'da bir lokasyona metro geldiği zaman ne kadar çok değer kazandığını bugüne kadar çokça gördük. Artık sıra biraz da Dubai'de aslına bakarsanız. Şu ana kadar sadece bir metro hattı var Dubai'de. Bu da Sheikh Zayed yolu üzerinde yer alan metro hattıydı. Şimdi bu hatta, yani Sheikh Zayed yoluna bağlanan hatlara üç dört tane farklı metro hattı gelmeye başlıyor. Bu iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılı gibi bunların açılışları ve teslimleri başlıyor olacak. Bu lokasyonu biraz daha irdelemek gerekiyor bence. Çok üstünkörü geçmeye, geçmemek gerektiğini düşünüyorum. Arjan J V C'nin hemen yan tarafında yer alıyor. Öte yandan da Dubai Hills'ın yukarısında ve Damac Hills'ın da alt kısmında yer alıyor. Dolayısıyla çok fazla ailenin yer aldığı bir lokasyon olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Neden bu kadar çok aile burada yer alıyor? Çünkü burası okullar bölgesi. Ee, bu projenin hemen arka kısmında yanlış bilmiyorsam altı yedi, belki biraz daha fazla olabilir. altı yedi tane farklı ve iyi okul yer alıyor. Kolejler yer alıyor. Bunlar ana sınıfından lise sona kadar devam eden okullar. Ee, tabii ailelerin yanı sıra aynı zamanda öğretmen ve öğretim görevlileri de bu lokasyonda yer alıyor. Dolayısıyla bunlar için de bu lokasyon yaşamak adına çok ideal ve e, istenilen, tercih edilen lokasyonlardan birisi. Bu lokasyonun biraz da etrafa erişim sürelerinden bahsetmek gerekirse Marina yaklaşık on beş dakika kadar sürüyor. E, Mall of the Emirates yaklaşık on dakikalık bir sürüş mesafesinde. Dubai Hills Mall üç dört dakikalık bir sürüş mesafesinde. E, Downtown yine on beş yirmi dakika arasında sürüyor. Yeni açılacak olan e, Al Maktoum Airport, dünyanın en büyük havalimanını yapıyor olacaklar. Burası da yaklaşık yirmi dakikalık bir sürüş mesafesinde oluyor olacak. Dolayısıyla birçok ana lokasyona, birçok ana destinasyona çok hızlı bir şekilde erişebiliyorsunuz buradan bu Umm Suqeim yolu sayesinde. Biraz da binanın mimarisinden bahsedeyim isterseniz size. İki binanın bir araya gelip birleşmesiyle oluşan bir mimarisi var bu projenin. Her katta balkonumuz, her dairede balkonumuz yer alıyor. Bunun haricinde altı tane farklı sosyal peyzaj alanı yer alıyor katlar arasında. Ortalama her altı sekiz katta bir sosyalleşme alanlarımız, teras alanlarımız yer alıyor. Bu teras alanlarında hem süs havuzlarımız var, hem e, dinlenme alanları, yeşil alanlar vesaireler konumlandırılmış. Dolayısıyla sosyalliği sadece podyum katında değil, ara katlarda da bu şekilde sağlayabiliyoruz. Podyum katında ise çok geniş bir sosyal ve peyzaj alanımız yer alıyor. Çok büyük bir e, infinity pool ve bunun etrafında sarılmış bir şekilde lagun alanımız yer alıyor. Lagun nedir?
Kumsalın havuzla birleşmesi aslında. Bunu daha çok villa projelerinde görüyoruz ama burada ilk kez bir projenin içerisinde, apartman projesinin içinde gördüğümüzü söyleyebilirim. Ee, yeşil alanlarımız çokça var. Ee, bu tarafta basketbol ve futbol sahalarımız, spor sahalarımız yer alıyor. Diğer taraftaki dairelerde de dairelerin kendine özel havuzları yer alıyor. Bunlar çok premium daireler, çok hızlı bir şekilde satılacağını tahmin ediyorum. Ee, binadaki dairelere biraz da bahsetmek gerekirse stüdyolar, bir odalar, iki ve üç oda olmak üzere toplam dört farklı daire tipimiz var. Ee, tabii ki her oda sayısına göre genişlikler birbirinden farklı. Ortalamanın üzerinde genişlikler sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Stüdyolar kırk beş metrekare, bir odalı daireler seksen beş metrekare, iki odalı daireler yüz otuz metrekareden başlıyor. Dolayısıyla geniş geniş kullanım alanları sunulmuş. Küçük e, daireler değiller. O yüzden bazen şey eleştirileri gelebiliyor. İşte bu lokasyonda beş yüz bin dirheme de e, stüdyo daireler var. Burası niye sekiz yüz bin dirhemden başlıyor diye bazı eleştiriler gelebiliyor. Bunun sebebi bu. Daireler diğer projelere göre oldukça geniş ve kullanışlı daireler var. E, oda gibi, ev gibi evler var açıkçası burada. Az önce de bahsetmiştim. Ailelerin de çokça yer, yer aldığı bir lokasyon olduğu için hedefleme biraz daha buna yönelik. Sadece kısa dönemli kiralamaya, otel odası gibi bir kiralamaya yönelik değil e, oda tipleri. Biraz ödeme planından bahsedeyim isterseniz size. Projenin ilk down payment'ı yani peşinatı yüzde yirmi. yüzde yirmi ile birlikte tapu harcını ödüyorsunuz ilk ödemenizle birlikte. Toplam yüzde yirmi dörtlük bir ilk ödemeyle başlıyorsunuz. Geri kalan kısmı iki bin yirmi altının Haziran ayına kadar taksitlerle devam ediyor. iki bin yirmi altının Haziran ayına kadar yani inşaat sürecinde ödeyeceğiniz toplam meblağ satın aldığınız dairenin toplam tutarının yüzde yetmişi. Ee, kalan kısmı yani yüzde otuzluk kısmını ise dairenizi teslim alırken ödüyorsunuz ve bu da iki bin yirmi altının üçüncü çeyreği gibi planlanıyor. E, dolayısıyla yetmişe otuz dediğimiz bir ödeme planı olduğunu söyleyebiliriz. E, yüzde yirmi down payment olduğunu söylemiştim. Rezervasyon sürecimiz biraz daha hızlı bir şekilde daha küçük bir ödemeyle başlayabiliyorsunuz. Yaklaşık elli bin dirhem gibi bir ödemeyle yaklaşık olarak dolar bazında on beş bin dolar seviyesinde bir rakam yapıyor. on beş bin dolar ve pasaportunuzun fotokopisiyle dairenizi rezerve ediyorsunuz. Arkasından size bir rezervasyon formu gönderiyoruz. Rezervasyon formu size ulaştıktan sonra bunu bankanıza iletip bankanızdan e, havaleyi sağlıyorsunuz ve ilk peşinatınızı ödemiş oluyorsunuz. Daha sonrasında S P A süreci başlıyor ve ondan sonra daireniz artık tamamen sizin olmuş oluyor. Bu proje ve diğer projeler hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.